Olamaz, artık kimseye güvenemem. Olamaz arkadaşlar, yardım edin anneciğim. Hayır, bu da ne böyle?
Buraya gel fakir dede.
Hayır, ne yapacağım ne yapacağım bilmiyorum, ne yapacağım bilmiyorum. Anneciğim yardım edin, imdat. Nereye kayboldu? Şimdi buradaydı. Arkadaşlar sadece size güvenebilirim. Gözleri siyah olan herkes gizemli yaratığın tarafına geçti. Sadece ben kaldım. Torunum Efekan ve diğerleri, hepsini kurtarmaya çalışacağım. Ama sizin yardımınız olmadan asla bunu yapamam. Bu yüzden gözleri siyah biri gördüğünüzde hemen yoruma herkes beyaz yazsın. Ve videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin Minecraft Fatih ailesi. Herkesi eski haline getirmemiz gerekiyor. İlk önce Kerem Komiser'den başlayacağım. Hadi bakalım. Umarım bunu başarabiliriz. Hadi bakalım. Kerem Komiser'i kurtarmaya gidiyoruz. Eğer onu kurtarırsak ve yanımıza çekersek bana çok ama çok yardımcı olur. Ha? Bunlar da ne böyle? Olamaz. Kerem Komiser bütün polisleri yemiş olmalı. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Of. En iyisi yukarıdaki hapishaneye bir bakayım ben, öyle değil mi? Hadi bakalım buradan gidelim. Belki hapishanedeki suçlular eskisi gibidir. Şöyle gidiyoruz. Hayır olamaz. Serseri Ahmet Haydar'a bakar mısınız? Gözleri simsiyah olmuş. Sizi sersemler, sizi alın bakalım, al bakalım, tamamdır. Oh, Kerem Komiser neredesin? Kerem Komiser kurtaracağım seni dostum, kurtaracağım, merak etme, hemen odana geliyorum. İşte geldim. Ha? Kerem Komiser. Kerem Komiser iyi misin? Az önce ne olduğuna inanamayacaksın. Kerem Komiser, eski haline döndün mü dostum? Evet fakir. Buna çok sevindim. Yanımda olmana çok sevindim Kerem Komiser. Az önce ne olduğunu asla tahmin edemezsin. Yukarıdaydım. Serseri Ahmet'le Haydar. Gözleri simsiyah. İkisi de bana saldırdı. Beni yemeye çalışıyorlardı. Karakoldaki diğer polisler hepsinin kemikleri kalmış. Onları senin yediğini düşünüyordum ama herhalde hepsini Serseri Ahmet'le Haydar yedi. Evet fakir. Arkadaşlar galiba Kerem Komiser'i kurtardık. Aha. Ama Kerem Komiser, niye bana doğru bakmıyorsun? Niye garip davranıyorsun? Olamaz. Bir şeyler oluyor. Hayır, neler oluyor? Arkadaşlar hissediyorum. Anneciğim olamaz. Ne oluyor? İmdat. Neler oluyor Kerem Komiser? İyi misin? Hayır olamaz. Anneciğim.
<laughs> Karnım çok acıktı. Şöyle bir masaya uzan bakayım fakir. Bir iki çatal batıracağım sadece.
Olamaz. Arkadaşlar işte şimdi tam zamanı. Herkes yoruma beyaz yazsın çabuk. Kerem Komiser sana zarar vermek istemiyorum. Lütfen dur. Aa, ne yapıyorsun Kerem Komiser? Üzgünüm, al bakalım. Hayır olamaz. Hemen kaçmalıyım buradan arkadaşlar. Olamaz.
Hiçbir yere kaçamayacaksın fakir. Dostlarım seni yakalayacak. <laughs> Ve en sonunda midemize gideceksin.
Olamaz. Kerem komiseri yaraladım. Ee, sinirden silahın mermisini de bitirdim. Neyse hemen şuraya atayım şu silahı. Hop tamamdır. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet, Arda'nın bakkalına gidiyorum. Yani en güvenli yer oğlumun yeridir. Öyle değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım hemen girelim içeri. Ha? Arda? Arda oğlum. Arda iyi misin? Neler oluyor burada? O iskelet de ne? Hayır, bunu yaptığını söyleme bana. Arda o iskeleti onu sen yemedin öyle değil mi?
Nasıl yani? Sen ne demek istiyorsun babacığım?
Bunu yaptığını söyleme. Sen de, sen de siyahlaşmadın değil mi? Arda lütfen bunu kaldıramam oğlum. Az önce Kerem komiserin yanından geliyorum. Beni yemeye çalıştı. Evet, oradaki suçlar bile gözü siyaha dönüşmüş. Lütfen Arda sen böyle olma olamaz. Hayır olamaz.
Buraya gel babacığım. Sadece bir tadına bakacağım. Lütfen küçük bir ısırık lütfen.
Sen ne saçmalıyorsun? Hayır Arda, buna izin veremem. Lütfen. Aa, hayır Arda olamaz arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi? Arda dur. Sana zarar vermek istemiyorum. Lütfen dur anneciğim olamaz. Şu kılıçlardan bir tane alsam mı acaba? Olamaz arkadaşlar. Şurada kılıçlar var. Hop hemen şunlardan bir tane alayım. Gel buraya. Aa, olamaz. Üzgünüm oğlum, al bunu. Hop al bunu da anneciğim olamaz.
Aa!
Hemen kaçmalıyım buradan. <laughs> Hayır.
Baba, sadece bir ısırık alacaktım. Karnım çok açtı. <laughs>
Hayır olamaz.
Fakir amca.
Ha? O da ne? Burası, burası Rüzgar'ın yeri. Rüzgar, Rüzgar ne yapıyorsun? Rüzgar, hayır olamaz. Ne yapıyorsun Rüzgar?
Korkma, seni yemeyeceğim. Bak, önümde bir iskelet var. Gel bunu beraber yiyelim. Hadi bir tadına bak. Tadını çok seveceksin hadi.
Rüzgar saçmalama. Bak burada kebap var, tavuk var. Onlardan ye lütfen.
Ee, istemiyorum istemiyorum. Ben bunu istiyorum.
Hayır diyorum sana, bak. Bak burada da meyveler var. Hadi meyvelerden tat biraz. Bak muz var orada, armut var, elma var. Çok tatlılar hadi.
Ee, yeter bu kadar yeter, istemiyorum dedim. Ee, e, ben dayanamıyorum. Ben galiba seni yiyeceğim.
Ne? Hayır Rüzgar. Bu sen değilsin. Tamam. Aa, aa, olamaz Rüzgar, ne yapıyorsun? O, olamaz arkadaşlar, çok hızlı bu. Of hemen şöyle geçeyim. Aa, hayır gel buraya. Ay, al bakayım şunu.
Uaa!
Özür dilerim Rüzgar. Hayır.
Uaa!
<laughs> Hayır olamaz arkadaşlar, olamaz. Herkese zarar veriyorum. <laughs> Ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Zengin abimler. Arkadaşlar kapıları açık. Belki, belki zengin abim eski halindedir ha, ne diyorsunuz? Hadi burayı da kontrol edelim. Zengin abi. Zengin abi orada mısın? Sana diyorum neredesin zengin abi? Ha? Hayır. Bunlar da ne? Burada bir iskelet var. Zengin sen de mi abicim? Bak burada da var. Of, iskeletleri takip ediyorum. Çok fazla yemiş olmalı. Bu kadar çok nasıl yiyebildin? Nasıl bir mide var sende arkadaş ya? Şuna bakar mısınız? Şöyle döneyim. Ha? Zengin. Abi bu halinde ne? Hayır olamaz. Şunlara bak, çok fazla yemişsin. Kocaman olmuşsun.
Nom nom nom. İyi ki geldin fakir. Karnım da acıkmaya başlamıştı. Gel şuraya, kolundan bir tutam alacağım, tamam mı? Bir tutam.
Zengin abi saçmalama. Sen bu değilsin, tamam mı? Bak Rüzgar da çok kötü bir durumda. Ona da yardım etmeliyiz. Hadi abi eski haline dön. Arkadaşlar beyaz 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 yazın çabuk. Hadi zengin abicim. Hadi başarabilirsin.
Başarabilirim fakir. Başarabilirim.
İşte böyle. Hadi mücadele et.
Seni yemeyi başarabilirim. <laughs>
Ne? Hayır ben bundan söz etmiyordum. Hayır zengin dur. Ah, ah, olamaz. Zengin beni bunu yapmaya mecbur etme lütfen. Ah, hayır. Arkadaşlar çok güçlü. Gel buraya. Hop, al bakalım şunu. Hop, şunu da al. Üzgünüm zengin. Al bakayım şunu da. Hayır abicim buna izin veremem. Al bakayım. Ah, hepinizi eski haline döndürmem gerekiyor. Bu yüzden de yaralanmanız lazım. Peşimi bırakın. Hop, şunu da şöyle al. Şunu da al. Tamamdır. Olamaz. Arkadaşlar çok güçlü bu. Hayır. Dakikada kaç kere vuruyorsun bana? İşte bu kadar. Tamam. Hemen kaçmalıyım buradan bir an önce. İmdat olamaz. <laughs> Bana yardım edecek kimse yok mu anneciğim? Tamam, Ali'nin dükkanı, bu da son çaremiz. Hadi Ali, hiçbirini geri döndürmeyi başaramadım. Ama seni başaracağım Ali, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar. Hop açtım kapıyı. Ali, Ali neredesin?
Fakir dede, buradayım.
Ali, Ali oğlum iyi misin? Sesin nereden geliyor?
Buradayım fakir dede, sesime gel.
Evet, tam tezgahın orada. Sesi de kötü gelmiyor. Herhalde Ali eski haline dönmeyi başardı arkadaşlar. Hadi gidip bakalım. Sürpriz, ben geldim Ali'ciğim. Ali bu, bu, bu halin ne lan senin? Hayır.
Fakir dede, sakin ol. Biraz karnım aç da. Şu bir iki parmağını versen de bir mideme indirsem ne güzel olur. Hadi fakir dede.
Oğlum sen kafayı mı yedin? Ne sayıklıyorsun? Hayır.
Hadi dedim fakir dede, hadi. Bak lütfen hiç acımayacak, tamam mı? Sadece birkaç ısırık alacağım şöyle. Hadi lütfen.
Siz kafayı yemişsiniz, olamaz.
<laughs>
Hayır. Aa, o, olamaz. O, başım arkadaşlar. Hayır. Ha, hayır. O, hareket edemiyorum. Burası da neresi? Ne oluyor? Hayır. Ne yapıyorsunuz? Hepiniz, hepiniz toplanmışsınız. Ah, kendinize gelin. Benim fakir. Arkadaşlar hareket edemiyorum. Hayır.
Sana dedim, ufak bir ısırık alacaktım sadece.
Yalnız ben de o ufak ısırıktan istiyorum. <laughs> E benim ısırığım ne olacak?
Hepinize yetecek ısırık var. Bakın ben çok zayıfladım. İlk ısırığı ben alacağım.
Sessiz olun. Üç deyince hepimiz yemeye başlayacağız. Bir, iki ve...
Oyda duyun bakayım. Fakir dedemden uzak duyun. Abi ablalar çabuk. Herkes videoyu beğenebildiği kadar beğensin. Abone olmayanlar da abone olsun. Bunları yeneceğiz.
Üç, herkes yumulsun çabuk.
Hayır.